Evet efendim, herkese selamlar, saygılar. Biliyorsunuz eğitimle ilgili videolar hazırlıyorum ve iki yeni seriye başlayacağımızdan bahsetmiştim. Bu serilerden birisi Dünyada Eğitim Gündemi olacak. Peki Dünyada Eğitim Gündemi'nde ne yapacağız? Dünyada Eğitim Gündemi'nde farklı farklı ülkelerin eğitim sistemlerini ele alacağız. Acaba o ülkelerdeki eğitim sistemi nasıl işliyor? Ülkemizle bunu bir karşılaştıracağız. Aynı zamanda o ülkede ele aldığımız o hafta ya da e, o gün ele aldığımız ülke hangisi ise o ülkede acaba son zamanlarda eğitim gündeminde neler tartışılıyor? Ne gibi sorunlar yaşanıyor? Bunları dile getireceğiz. Sırasıyla farklı farklı ülkelerden belki de konuklarımız olacak ve o konuklarla eğitimi tartışacağız. Eğitimle ilgili çeşitli gelişmeleri öğrenmiş olacağız. Bu noktada da ilk olarak Yunanistan bizim merceğimize girecek ve orada Yunan eğitim sistemi, Yunanistan'da Yunanlı gençler nasıl eğitiliyorlar, eğitim sistemleri nasıl, bunu öğrenmeye çalışacağız. Akabinde biliyorsunuz komşu ülkemiz ve orada ciddi anlamda yaşayan yüz elli bine yakın Batı Trakya Türk'ü var. Acaba bu Batı Trakya Türkleri eğitim konusunda çeşitli güçlükler yaşıyorlar mı? Yaşadıkları bir takım sorunlar var mı? Bunları dile getireceğiz. Bu konuda da bize destek olacak çok önemli bir isim var. Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Hasan Küçük konuğumuz olacak. Evet, bu yayını hazırlamaya başlayacağız ve sizden de bu yayını izlemenizi bekleyeceğiz. Ee, yayına kadar kendinize iyi bakın. Eğitimin gücüne inanın. Hoşça kalın efendim.